Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü. Değerli gönüldaşlar, videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah razı olsun inşallah. Videomuzda üç aylar hakkında soru cevap şeklinde birkaç soruyu cevaplandırmaya çalışacağız. Rabbim Teala videomuzu hayırlara vesile kılsın. Üç aylar nedir? Üç aylar Hicri takvimde mukaddes olan Recep, Şaban ve Ramazan aylarıdır. Faziletli sayıldığı için bugünlerde, bu aylarda ibadetlerimizi arttırır, nafile oruçlarımızı çoğaltırız. Günahlardan azami surette uzak kalmaya çalışırız. Bir hadis-i şerife göre Recep Allah'ın ayıdır. Şaban, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ayıdır. Ramazan ayı ise biz ümmeti Muhammed'in ayıdır. Ayrıca Recep ayı Regaib kandilini ve Miraç kandilini içinde barındırır. Şaban ayı Berat kandilini, Ramazan ayı ise çok mukaddes bir gece olan Kadir gecesini içinde barındırır. Rabbim Teala bu gün ve geceleri en hayırlı bir şekilde geçirmeyi bizlere nasip eylesin. Üç aylar ne zaman başladı? Üç aylar iki bin yirmi bir yılında Recep ayının ilk günü olan on üç Şubat günü başladı. Üç ayların başlangıcından sonra ilk kandil, Recep ayının ilk manevi günü olan Regaib kandilidir, Regaib gecesidir. Regaib gecesi ise inşallah on sekiz Şubat Perşembe akşamı ihya edilecek. Miraç kandili on Mart'ta, Berat kandili ise yirmi yedi Mart'tadır. Üç aylarda hangi günlerde oruç tutabiliriz? Halk arasında üç aylar olarak bilinen Recep, Şaban ve Ramazan ayları mübarek aylardır. Nitekim Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ım Recep ve Şaban'ı bize mübarek kıl, bizleri Ramazan ayına ulaşanlardan eyle. Amin diye dua ederdi. Recep ve Şaban ayları Peygamber Efendimizin diğer aylara oranla daha fazla nafile oruç tuttuğu aylardır. Ancak Ramazan ayı dışında hiçbir ayda tam otuz gün boyunca, bir ay boyunca oruç tuttuğu hiçbir mütevatir hadiste geçmemektedir. Ancak kişinin sağlığı el verdiği müddetçe istediği kadar nafile oruç tutabilir. Enes bin Malik'ten rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Cennette Recep adı verilen bir nehir vardır. O nehir sütten beyaz ve baldan tatlıdır. Kim Recep ayında bir gün oruç tutarsa Allahü Teala o nehirden ona içirir.
Rabbim Teala bizleri o nehirden içebilenlerden eylesin inşallah. Üç aylarımızı hakkımızda hayırlı eylesin. En güzel şekilde geçirebilmeyi bizlere nasip müyesser eylesin. Ahiriniz evvelinizden hayır olsun. Gününüz mübarek olsun inşallah. Sizleri en kalbi duygularıyla selamlıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun inşallah.